Türksoy ve şahsım adına Türk dünyamızın, kardeş halklarımızın canlanan doğanın bereketin, dostluğun ve kardeşliğin simgesi Nevruz Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum. Yüzyıllardır aynı ruh ve heyecanla kutladığımız, kuşaktan kuşağa aktarılarak günümüze kadar ulaşan ata yadigarı kadim geleneğimiz olan ulusun ulu günü Nevruz'un kardeş Türk dünyasında birlikte vesile olmasını, tüm insanın sevgi, huzur, sağlık ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum. Ocağımız daima tütsün, huzurumuz hep sürsün, kalbimizden sevgi, yuvamızdan mutluluk eksik olmasın. Doğanın diriliş bayramı hürmetine dünyamızda barış, yurdumuzda huzur, aramızda birlik ve dirlik baki kalsın. Nevruz bereketi dünyaya dolsun. Türk dünyasının ortak bayramı Nevruz kutlu olsun.